6 Şubat depremlerinde ağır hasar alan illerden biri olan Adıyaman'da en fazla hasarı Gölbaşı ilçesi gördü. Gölbaşı ilçesinde yaşanan zemin sıvılaşmasından dolayı ilçe genelinde bir kayma yaşanırken bunun en net örneği Gölbaşı Gölü'nde ortaya çıktı. Gölde zemin sıvılaşmasıyla toprak kayması yaşandı. Yaşanan bu toprak kayması nedeniyle su seviyesi yükselmiş ve göl kenarında bulunan park alanı sular altında kalmıştı. Suların tekrar çekilmesiyle birlikte sahile yakın bölgeler boydan boya kahverengi bitki örtüsüyle kaplandı. Bitki örtüsüyle birlikte sudaki oksijen miktarı azalınca gölün bir kısmı ise yeşile büründü. Durum böyle olunca bölgeye gelen ziyaretçilerin sayısı da azaldı. Her yıl binlerce kişinin ziyaret ettiği ve mesire alanı olarak kullandığı Gölbaşı Gölü Doğa Parkı'nın 6 Şubat depremlerinden sonra eski günlerinden eser kalmadı. Gölbaşı Gölü Doğa Parkı'nda şimdilerde sadece birkaç kişi görebilmek mümkün.
Daha önce buralar daha canlıydı. Depremde zemin sıvılaştı, kaydı. Şimdi çok fark var. Daha kalabalıktı, daha canlıydı göl. Şimdi çok değişti buralar.
Adıyamanlılar Gölbaşı Gölü Tabiat Parkı'nın deprem sonrası eski kalabalık günlerinden eser kalmadığını dile getirdi.
Hem insanlarımız gitti hem de çok sakinleşti. Gölbaşı gitti diyebilirim.
Güzeldi. Şimdi değişmiş. Deprem bayağı bir etkilemiş. İşte öyle.
İnsanlar çekiniyor gelmeye. Biraz korku da var. Ben depremden beri ilk defa geliyorum mesela.